Tarih milattan önce 550. Kadim Yakın Doğu bir fatihler mezarlığıdır. Asur İmparatorluğu korku ve sistematik zulümle hüküm sürdü. Ardından Babil geldi. Onlar da fethettikleri halkları sürgün edip köleleştirdi. Güç demek mutlak itaat, asimilasyon ve dehşet demekti. Bu siyasetin 2000 yıldır kabul görmüş kuralıydı. Fakat bu kanlı sahneye tarihin akışını sonsuza dek değiştirecek bir lider çıktı: BüyükKiros. O, Pers İmparatorluğu'nun kurucusu olarak gücün sadece kaba kuvvetle değil, rıza ve hoşgörüyle de inşa edilebileceğini tüm dünyaya kanıtladı. O, iktidarı merhametle kuran adamdı. Kiros, modern insan hakları fikrinin ilk tohumlarını binlerce yıl önce toprağa eken bir vizyonerdi. Hükümdarların zulmüyle tanındığı bir çağda o fethettiği topraklara özgürlük götürdü. İnsanların dinlerine, kültürlerine ve yaşam tarzlarına saygı gösterdi. Onun hikayesi sadece bir imparatorluğun doğuşu değil, aynı zamanda siyaset felsefesinde devrim yaratan bir anlayışın da hikayesidir. Bu videoda Büyük Kiros'un askeri dehasını, eşi benzeri görülmemiş yönetim felsefesini ve günümüze kadar uzanan kalıcı mirasını keşfedeceğiz. Gelin, tarihin ilk gerçek devlet adamının sıra dışı öyküsüne birlikte tanıklık edelim. Her şey Kiros'un başlangıçta güçlü Med İmparatorluğu'na bağlı küçük bir krallığın lideri olmasıyla başladı. Ancak onun vizyonu vasallıkla sınırlı değildi. Milattan önce 550 civarında zekice bir hamleyle kendi hükümdarı olan Medleri devirerek Pers İmparatorluğu'nun temelini attı. Bu sadece bir başlangıçtı. Gözünü batıya, dönemin en zengin krallıklarından biri olan Lidya'ya dikti. Ünlü kral Kroisos'u yenerek Lidya'nın dillere destan servetini ele geçirdi. Fakat Kiros için asıl hedef o dönemin süper gücü heybetli Yeni Babil İmparatorluğu'ydu. Kiros'un fetih stratejisi çağdaşlarından tamamen farklıydı. O ordularının gücüne olduğu kadar, hatta belki daha fazla psikolojik savaşa ve içeriden fethetme sanatına güveniyordu. Babil surlarının önüne geldiğinde kılıçlarını değil sözlerini konuşturdu. Şehirde yaşayan halka ve özellikle sürgündeki Yahudi cemaatine kendisinin bir zorba değil bir kurtarıcı olduğu mesajını yaydı. Babil kralı Nabonidus'un şehrin baş tanrısı Marduk'a saygısızlık ettiği propagandasını ustaca kullandı. Bu Babil halkı arasında krala karşı bir hoşnutsuzluk dalgası yarattı. Sonuç tam da planladığı gibi oldu. Milattan önce 539 yılında Babil kapıları savaşarak değil, adeta davet edilerek Kiros'a açıldı. Şehre girdiğinde tarihin akışını değiştiren o an yaşandı. Önceki tüm fatihlerin aksine Kiros şehri yağmalamadı, halka zulmetmedi, kimseyi köleleştirmedi. Aksine düzeni ve huzuru yeniden sağladı. Bu hareket sadece Babil halkı için değil, tüm antik dünya için bir şok etkisi yarattı.
Gücün yıkımla değil, yapımla da kazanılabileceği ilk kez bu kadar net bir şekilde görülüyordu. Kiros'u tarihte eşsiz kılan asıl şey işte bu yönetim felsefesidir. Onun iktidar anlayışı sadece askeri bir başarıdan çok daha fazlasını ifade eder ve üç temel ilke üzerine kuruludur. Birincisi dinsel hoşgörü ve kültürel özerklik. Kiros, fethettiği her bölgede yerel inançlara ve tanrılara derin bir saygı gösterdi. Babil'de halkın gözünde itibarını yitiren eski kralın aksine Tanrı Marduk'un kültünü onurlandırdı. Tapınaklarını restore ettirdi. Ancak en devrimci adımı Babil'e sürgün edilmiş Yahudilerle ilgiliydi. Onların kutsal şehirleri Kudüs'e dönmelerine, yıkılan tapınaklarını yeniden inşa etmelerine ve dinlerini özgürce yaşamalarına izin verdi. Bu sadece insani bir jest değildi. Aynı zamanda dahice bir siyasi hamleydi. Yıllardır esaret altında yaşayan bir halkın sadakatini onlara en değerli şeyi, yani özgürlüklerini geri vererek kazandı. Bu olay Yahudi kutsal metinlerinde de kendisine övgüyle yer bulmasını sağladı. İkincisi, gücünü yasayla sınırlayan anayasal bir temel oluşturmasıydı. Bugün Kiros Silindiri olarak bildiğimiz kil tablet onun bu eşsiz politikalarını ölümsüzleştiren bir manifestodur. Bu belgede Kiros kendisini Tanrı Marduk tarafından seçilmiş bir kral olarak tanıtır ve Babil halkına vaatlerde bulunur. Herkesin evine dönebileceğini, mallarına dokunulmayacağını ve kimsenin zorla çalıştırılmayacağını ilan eder. Bu bir hükümdarın kendi gücünü rızayla, yasayla ve halkına verdiği sözle sınırladığının bilinen ilk yazılı kanıtıdır. Bu yüzden birçok tarihçi Kiros Silindiri'ni İnsan Hakları Beyannamesi'nin ilk taslağı olarak kabul eder. Üçüncü ilkesi ise kurduğu dahiyane yönetim sistemiydi. Satraplık. Kiros, devasa imparatorluğunu satrap adı verilen valiler aracılığıyla yönetiyordu. Ancak bu valilere mutlak bir güç vermekten kaçındı. Her satraplıkta doğrudan krala bağlı üç farklı görevli bulunuyordu. Askeri işlerden sorumlu bir komutan, mali işlerden sorumlu bir hazine görevlisi ve her şeyi denetleyen kralın gözü adı verilen gizli bir müfettiş. Bu yapı tarihin ilk kontrol ve denge mekanizmalarından biriydi. Gücü farklı ellere dağıtarak yolsuzluğu ve isyanları önlemeyi hedefliyordu. Bu sistem merkezi otorite ile yerel özerklik arasında mükemmel bir denge kurarak imparatorluğun uzun ömürlü olmasını sağladı. Büyük Kiros'un mirası fethettiği topraklardan çok daha büyüktür. O sadece büyük bir komutan değil, aynı zamanda tarihin ilk gerçek devlet adamı olarak anılmayı sonuna kadar hak eder.
Kiros, imparatorlukların sadece kılıçla değil, aynı zamanda adalet, hoşgörü ve bilgelikle de yönetilebileceğini kanıtladı. O, toprakları değil, kalpleri fethetmenin daha kalıcı bir zafer olduğunu anlayan ilk liderdi. Kurduğu bu hoşgörülü imparatorluk modeli, Pers İmparatorluğu'nun 200 yıldan fazla bir süre boyunca ayakta kalmasının temelini oluşturdu. Kiros'un etkisi kendi çağıyla sınırlı kalmadı. Onu bir düşman olarak görmesi beklenen Yunan tarihçiler bile, özellikle Ksenofon, onu ideal hükümdar olarak tanımladılar ve eserlerinde onun liderlik vasıflarını övdüler. Onun yönetim ilkeleri Platon'dan modern siyaset felsefecilerine kadar pek çok düşünürü etkiledi. Bugün çok kültürlü toplumların, insan haklarının ve anayasal düzenin önemini tartıştığımız bir dünyada Kiros'un 2500 yıl önce attığı temellerin ne kadar sağlam olduğunu görüyoruz. O, siyaset bilimine unutulmaz bir ders vermiştir. En güçlü ve kalıcı iktidar zorbalıkla dayatılan değil, yönetilenlerin rızasıyla kurulan iktidardır. Bu ilham verici hikayeyi bizimle birlikte keşfettiğiniz için teşekkür ederiz. Tarihin dönüm noktalarını ve unutulmaz karakterlerini daha yakından tanımak isterseniz ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.